Ben geçenlerde bir tweet attım. Dikkat ettin mi bilmiyorum, gördün mü?
Etmişimdir, takip ediyorum.
Kimse, kimse, kimse üstüne alınmasın. Türkiye yönetenler üstüne alınmasınlar.
Hı hı.
Korkak komutanlar savaşta, savaşın çok gerisinde, cephenin çok gerisinde koruma altında kalırlar. Yani cepheye gitmezler, koruma altında kalırlar. Akıllı ve cesur düşman o adama, o korkak komutana ulaşmak için, çünkü kuraldır. Derler ki sürüye hakim olmak istiyorsan çobanı öldür.
Hı hı.
Şimdi savaşlarda da böyledir. Önce komutanı, yani komutanı ne yap yap? Alaşağı et. Akıllı düşmanlar önce o komutanı direkt üstüne gitmeye kalkarlarsa kendi askerlerini telef ederler. Ne yaparlar? Önce o komutanın uzak çevresini telef ederler. Temizlerler yani. Sonra yakınına gidip yakın çevreyi temizlerler. Sonra en yakın çevreyi temizlerler. Sonra da şahla karşı karşıya kalırlar. Sedat Peker, ben on altı ay önce, bunu da söyleyeyim yine, O, o zamanlar duydum mu bilmiyorum. Sedat Peker bir videosunda benim adımla başladı. E bana da biraz övgü düzdü Memduh abi diyerek. Aman Allah'ım ya Rabbim, bugün Sedat Pekerci olan kardeşlerim, arkadaşlarım bana benim için tweetler attılar. İşte dediler mafyanın adamı. Ya mafyanın adamı. Ya ben gazeteciyim ya. Ayrı Allah Allah. Sedat Peker için de zeki adamdır. Dikkat edin. Hepinizi dedim şapa oturtur. Süleyman Soylu'ya, Mehmet Ağar'a, Erdoğan. Hepsine aynı şeyi söyledim. Şimdi arkadaşlar ya. O gün bana mafyanın adamı diyenler bugün hepsi Sedat Pekerci oldular. Ya Sedat Peker ilmik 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 ördü. Şimdi artık bakınız alegori yapıyorum. Metafor ha, sakın. Şimdi kalenin surlarından içeri girdi. Artık konaktaki ya da e, saltanatta oturan komutanla neredeyse yüz yüze gelmek üzere. Ya buradan sonra geri döner mi? Ha bundan sonra geri döner mi? Hani Kar- Karadenizler görsün sorayım. Ha buradan sonra geri dönülür mu da? İmkan yok. Bu iş biter. Bu iş öyle ya da böyle biter bu iş. Buradan ilgisi olmayan bir şey söyleyeyim. Bununla ilgisi olmayan bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü yine yanlış çekebilirler. Önümüzdeki dönemde artık Recep Tayyip Erdoğan diye biri yok. Dört yıldır anlatmaya çalışıyorum. Devlet Bahçeli önce girdi buna. Bugün ben bir fıkra, fıkra değil de bir e, Kipling'den bir masal anlattım. O ismini hatırlamamışım. Meğer obur e, balinaymış.
Hı hı.
Bali, obur balina denizdeki bütün canlıları hatırlarsın sen mutlaka ama bilmeyenler vardır.
Dinledim, biliyorum ben, çok iyi biliyorum, evet.
Bütün balıkları. Ha, ha. Şimdi o öyle e, balinanın sağ kulağının arkasında saklanan küçük kurnaz balık hayat, hayatta kaldı bir tek. Devlet Bahçeli çok tecrübeli, çok deneyimli birisi. Bir de istihbaratçılar gerçekten olağanüstü tersten vururlar. Hiçbir istihbaratçı penaltıyı atarken kaleciye atacağı köşeyi gösteren futbolcu gibi değildir. Ters köşe yapar istihbaratçılar. Devlet Bahçeli istihbarat eğitimi almış birisi. Şimdi bu adam baktı, Erdoğan'la muhalefet yaparak giderse Erdoğan daha yukarıya çıkıyor. Bakın geçin tarihe dönün. Bahçeli Erdoğan'a ne kadar çok muhalefet yapmışsa Erdoğan o kadar çok yukarı çıkmış. Bunun üzerine Devlet Bahçeli aynı o obur balina öyküsünde olduğu gibi balinanın kulağının arkasına yerleşti. Yani Erdoğan'ın yamacına girdi. Yakınına girdi.
Hımm.
Ve ben o zaman dört sene önce yakın savaş ustası Bahçeli diye bir video çektim. İşte dedim bugünden sonra artık Erdoğan'ın siyasi hayatı bitmiştir. Erdoğan'ın siyasi hayatını Bahçeli yükseltti erken seçimde. Şimdi Bahçeli Erdoğan'ın siyasi hayatını bitirecek. Sevgili Tuğba'cığım, dünya ihtiyaçlardan ibaret. Her şey ihtiyaç. Nereye bakarsan bak ihtiyaç görürsün. Bahçeli bunu bilenlerden biri. Aynı zamanda iktisat tahsili görmüş. Aynı mektepten mezunuz. O Ankara, ben İstanbul. Şimdi ne yaptı? Erdoğan'ı kendine muhtaç hale getirmek için yüzde elli artı bir kişi kanununu getirebilecek şekilde başkanlık modeli getirdi. Oysa Amerika'daki şart yüzde elli artı bir değildir. Herkes biliyor değil mi bunları? Hepimiz biliyoruz. Ama Bahçeli
Amerika'dakiyle buradakinin hiç alakası yok ki zaten.
hiç benzer. Bravo. Yaşa diyor başım. Ama bunu anlatamıyoruz insanlarımıza. Hiç ilgisi yok. Şimdi bunu yaptı ve Erdoğan'ı kendisine muhtaç hale getirdi. Ben hep gençlere tavsiye ederim. Geçtiğimiz günlerde de yine konkursunda yazdım. Birinci kadın ya da adam olacaksanız sakın ola vazgeçilmezlerle çalışmayın. Çok zordur.
Hımm.
İkinci adam ya da kadın olacaksınız, kolayca vazgeçebilenlerle çalışmayın. Erdoğan kolayca vazgeçebilenlerden, Bahçeli bunu geç öğrendi. Galiba geç öğrendi. Ya da stratejisi gereği bildiği halde ne yaparsam kârdır diye yanına girdi. Erdoğan'ın önce seçim sistemini değiştirdi. Erdoğan'ı kendisine muhtaç hale getirdi. Ama şimdi Erdoğan gördü ki Bahçeli'yi vazgeçilmezlikten çıkaramazsa Erdoğan bitmiştir. Şimdi Erdoğan'ın oyununu üç sene yine dinlemişimdir ama dinlemeyenler vardır anlatayım.
Tabii.
üç sene önce iki bin on dokuzda Özlem Gürses'in konuğu olduğum Halk T V'de tam anlatırken program bitti.
Ama anlattım kısmen. Dedim ki bakın önümüzdeki seçimler başkanlık seçimi olarak olmayabilir. Erdoğan büyük ihtimalle muhalefet partilerini ikna edecek, parlamenter sisteme geçilecek. Erdoğan yüzde otuz, o zaman yüzde otuz beşler kadar vardı. Erdoğan tekrar milletvekili olacak. Milletvekili olduğu için de birinci çıkan partinin genel başkanı olarak hükümeti kurmakla görevlendirilecek. Sistem de değişecek seçimlerden önce diye düşünmüştüm. Şimdi olur mu o olmaz mı bilmiyorum. Ama halen şunu söylüyorum. Çok büyük ihtimalle Erdoğan ya sistemi tekrar geriye getirecek ki Bahçeli zaten bitmiştir. Yani Erdoğan için bir adamı atmak çok kolay. Ya Abdullah Gül attı, sıpıttı attı. Ali Babacan attı, Bülent Arınç'ı attı, Cemil Çiçek'i attı, Abdülkadir Latif Şener. Hepsini bakın arkaya mezarlık, dost mezarlığı. Hepsini attı. Yani ne kadar kendini vazgeçilmez gören varsa hepsini sıpıttı attı Erdoğan. Bir tek kendisini vazgeçilmez yaptı. Bir tek kendisini. Şimdi işte o huyu artık o noktaya geldi ki Devlet Bahçeli'yi atacak ama kendi atmış gibi yapmayacak. İstiskal ederek. Bakınız istiskal ederek attıracak. Yani Bahçeli artık vazgeçilmezlik pozisyonunu koruyamaz. Benim gördüğüm kadarıyla. Hele bir de parlamento sistemi değiştirip yani parlamenter sisteme geçip Cumhurbaşkanlığı ve meclis seçimlerine girerse baraj kanunu çalışmayacak.
Hı hı.
Yani çıkan kanunu var ya yüzde yediye düşürmüştü. O da çalışmayacak. M H P'nin barajı geçebilme ihtimali, yüzde onu geçebilme ihtimali sıfır. Ve çok büyük ihtimalle benim tahminim A K P, C H P, İYİ Parti ve bir de H D P. Dört partili bir meclis haline dönüşeceğiz. Erdoğan yine hala o dönemde ya Meral Hanım'la ya da H D P'nin eş başkanlarıyla koalisyon kurar.
Hı hı.
Ya kurar mı yapmaz mı? Ya Erdoğan'dan bahsediyoruz ya. Katil dediği adamla bugün her sıkışıp öpüşen Erdoğan'dan bahsediyoruz ya. Allah Allah. Birleşik Arap Emirlikleri'nin krallarına namussuz, şerefsiz, ahlaksız dedi ya.
Tabii.
Ya Trump ona aptal mısın diye sordu. Trump da yine sıkıştı. Putin kapısında bekletti. İki dakika orada olmadı. Ha, devletler böyle yönetiliyor. Sadece Erdoğan için değil bu. Bunlar normal olabilecek şeylerdir. Erdoğan'daki biraz abartılı sadece. Ben bu senaryoyu anlattım.
Hı hı.
Dört yıldır anlatıyorum. Olabilir. Gülüp geçebilirler. Çok gülmüşlerdi dayıya, dedeye. <laughs> Gene gülerler. Bekleyelim bakalım ne olacak. Yoksa Erdoğan siyasi hayatı bitti. Ya başbakan, yani milletvekili ya da Erdoğan yoktur. Erken seçim kararı bu şart, yani parlamenter sisteme gitmemek şartıyla erken seçim kararı çıkmaz. Bu parlamentoda bu muhalefet partileri erken seçim için lehte oy kullanırlarsa bilin ki onlar seçim kazanmak istemiyorlar.
Erdoğan'ı bir beş sene daha başımıza tutacaklar ama ülke gitmiş, bitmiş. Umurlarında olmayacak. İkincisi, zamanında yapılırsa da Erdoğan seçime hem yasal olarak giremeyecek hem fiziki itibariyle giremeyecek. Bu Erdoğan, bugün yine dikkat ettim, miting kaldıramaz. Bu Erdoğan haftada bir tek miting bile yapamaz.
Hımm.
Miting yapamayan Erdoğan bugün yüzde otuzsa yarın yüzde yirmiye düşer. Çünkü bizim halkımızın bir özelliği vardır. Bütün dünya seçmenler öyledir. Sağlığa çok değer verirler. Trump sağlığını ön plana çıkardı seçimlerde. Ama Biden ben daha sağlıklıyım demek için hatırlarsanız sahnelere koşarak çıkıyordu. Bizim insanlarımız öyledir. Hasta olduğunu görürlerse Erdoğan'dan hemen vazgeçerler. Ecevit'ten vazgeçti bu millet. Ecevit'ten. Ekonomiyi bozduğu için değil, hasta olduğu için. Şimdi bakınız, özgürlükçülük sadece insan haklarında olmuyor. Özgürlükçü olacaksanız teşebbüs özgürlüğünden de yana olacaksınız. Müdahaleci olmayacaksınız. Benim ekonomiyle ilgili iddialarımı bilenler biliyor. Belki siz daha yeni yeni izlemeye başladınız. Murat Çetinkaya vardı, Merkez Bankası Başkanı. O gün ben, yani iki bin on sekiz Eylül'ü müydü? Toplantı yapılacaktı Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu. Başkan dedim, sakın faizleri arttırma. Bırak piyasaya. Piyasaya bırak. İndirme de piyasaya bırak. Şimdi hep bizdeki iddia şu. Yine orada arkadaşlarımızla ben ters düşüyorum. Bana kızıyorlar. Çok hepsi saygıdeğer insanlar. Efendim neymiş? Böyle bizim gibi piyasa ekonomilerinde faiz, kur, fiyat. Bu üçünden sadece ve sadece birini kontrol edebilir. İkisini serbest bırakırmışsınız. Olmaz. Olmaz. Üçü de serbest olmalı. Üçü de.
Hımm.
Şimdi peki faizi ben kontrol edeceğim, Merkez Bankası'yım. E peki o zaman ben de iş adamıyım. Fiyatları ben kontrol edeceğim. Öteki de diyecek ki başka, kuru ben kontrol edeceğim, ben de döviz büfecisiyim. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Hiç kimse hiçbir şeye müdahale etmeyecek. Hiç kimse hiçbir şeyi kontrol etmeyecek. Arz talep. Adam Smith bu piyasa ekonomisinin kurucu babasıdır. Ekonomist değildir. Ahlak profesörüdür. Çünkü bu sistem ahlaklı insan ister. Din ahlakından bahsetmiyorum. Hukuk ahlakından bahsediyorum. Hukuk ahlakı. Ya bizim gibi ülkelerde hukuk ahlakı hiç yok. Piyasa ekonomisi yürümüyor.
Buna rağmen diyorum ki bu insanlarla başa çıkabilmenin bir tek yolu var. Bir tek yolu var. Her şeyi serbest bırakacaksın. Faiz dahil. Arz talep. Arz talebe göre. Devlet işte orada çıkacak ortaya. Merkez Bankası orada göreceğim ben Merkez Bankası'nı. Hazine Bakanlığı'nı ben orada göreceğim. Cumhurbaşkanı'nı orada göreceğim. İş adamları dünyasını orada göreceğim ben. Öyle yok. Sen onu aşağı indir, bunu indir. Sen faizi yüzde on dört çık tut. Enflasyon yüzde seksen. Neymiş, ben faize müdahale ediyorum. Öyle faize müdahale mi olur ya? Böyle şey mi olur ya? Para yok piyasada Tuğbacığım. Faizler düşük. Ya para yok demek, paranın fiyatı pahalı demek. elli tane televizyon var. yüz kişi istiyorsa o televizyonun fiyatı iki misli artar. Neden? E talep yüz tane çünkü.
Bak.
Para piyasada yüz birim para var bankalarda zaten. O da şüpheli yani. Yuvarlak konuşuyorum.
Hı hı.
iki yüz kişi para vereceğiz diyorlar. Ya o paranın sen faizini nasıl sabit tutabilirsin kardeşim ya? Banka müdürlerine gün doğar. İkinci imzalara gün doğar. Onlar da parayı eşe dosta ara avanta alarak ucuz fiyattan satarlar. Garantisiz verirler. Paralar da batar yahu. Allah Allah.
İşte o programın başında korkunç dediğimiz şey buradan geliyor işte.
Devlet
Korkunç olan bu. Her şeyin bilimin aksine olması, kara düzen olması.
kara düzen ne güzel laflar. Ya çok güzel laflar ediyorsun sen ya. Evet, kara düzen. Hakaret mi? Hakaret hakaret. Sen söyledin ama ben ben üstleniyorum. Benden duymuşum. Peki. Kara düzen bu. Ya kara düzen, kapkara bir düzen ya.
Bir kara düzenin nesi hakaret? Bunda hakaret olacak bir şey göremiyorum ben. Bir şey değil ki.
Ya tabii ki kendi ironi yapmaya çalışıyorum ya. Ben nelerden yargılanıyorum Tuba ya.
Ya.
Allah Allah. Bak dondurmayı dondurmayı yalayarak yedi dedim diye başıma neler geldi. Allah Allah.
Dedem son bir, son bir soru sorabilir miyim?
Demedim aslında. Lütfen, lütfen. Bayağı gittik maşallah galiba ya.
Evet, bayağı gittik ama çok güzeldi, çok ufuk açıcıydı gerçekten.
Of, of.
Ee, o engin tecrübenizden de faydalandık aynı zamanda.
Bilmiyorum değil mi? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bugün, bugün, e, bir haber gördüm de, e, Celal Şengör'ün, çok çok da severim kendisini. E, kendisine bir televizyon programında, e, ki ifadeleri nedeniyle soruşturma açılmış. E, kendisine Musa diye bir peygamber yok, İbrahim de hiç, e, yaşamamış dediği için soruşturma açılmış. Soruşturmayı açan savcı, e, Sedef Kabaş'a soruşturma açan, e, kırk dokuz gün, e, hapsine neden olan, aynı zamanda Gülşen'e de dava açan savcı. Tanıdık biri yani. E, o <laughs> içimizden biri, öyle söyleyeyim. Durmadan soruşturma açıyor ama, e, beklememiş, bir de izne çıkmış yani, e, gelip ifade vermesini.
Şimdi bugün bakarken bunlara şeyi gördüm. Size de Hazreti Ebubekir'e hakaretten, eee, bir soruşturma açılmış. Doğru mu?
Dava açıldı. Evet. <laughs> Evet.
Hayırdır?
Evet ya.
Hayırdır, hayırdır?
Hayırdır şimdi ya savcılara, şimdi savcılara diyorlar ki yukarıdan ya şu Memduh Bayraktaroğlu'na ilgili bir dava aç. Aynı anda da bilmem ne mesela o dava Afyon'dan geldi. Afyon il, il başkanı arıyor.
Hı hı.
Aynı kişi arıyor. Cumhurbaşkanı değil tabii ki. Adam arıyor. Diyor ki ya şuradan birisine şu şeyi ver. Memduh Bayraktaroğlu'nun şu videosu nedeniyle bize şikayete bulunsun. CİMER'e yani. O adamcağız da ne imzaladık bile farkında değil. Götürüyorlar. Sonra bunu Cumhuriyet Başsavcılıkları görevlendiriyor ya savcıları. O da dilediği savcıya veriyor. Savcıya diyor ki ya şunu, şunu diyor, şunu soruşturmaya, ifadeye çağır. İfadesini al diyor. Hemen kovuşturma için diyor mahkemeye gönder dosyayı. Bunlar birkaç gün içinde oluyor ha. Osman Kavalalı için sekiz sene iddianame hazırlamadılar. Neyse benimkisi sekiz saatte bitiyor. Şeyin de öyle oldu. Affedersin şey diyorum, Gülşen'in de öyle oldu. Neyse savcıya veriyorlar bunu.
Hı hı.
Savcı da ya madem yukarıdan geldi herhalde bu herif bir suç işlemiştir diyor. Okurken de Ebu Bekir çarpıyor gözüne. Şimdi ben o konuşmamda Profesör Ebu Bekir Stil mi ne bir adam var.
Evet.
Onu tenkit ediyorum. Adam o kadar ağır aslında İslamiyet'i kendi kendine İslamiyet'i överken öylesine aşağılıyor ki İslamiyet'i. Ben de onu tenkit ediyorum. Fakat savcı Ebu Bekir lafını görünce onu benim Hazreti Ebu Bekir'i <laughs> hala hakaret ettiğimi zannediyor.
Ah!
Bunu anlatıncaya kadar savcıya üç duruşma geçirdim ben.
Aman Tanrım.
Evet ya. Sonra hep beraber güldük. Dedim ki ya savcı bey, gel işte bir adam. Savcı bey yanlış yok. Ya bu Ebu Bekir hoca profesör. Ben onu tenkit etmişim. Burada Ebu Bekir yok. Ya şimdi böyle bir şey ki Celal Hoca'ya gelince bu avukat, bu av- şey savcı kimse ya çok meraklı demek ki böyle şeylere. Yani Atatürk hayranlarını sorguya çekmeye adam bayılıyor ya. Ya bu Celal Şengör'e falan düşmanlıktan değil. Atatürk düşmanlığı bunlar. Bakın yazın bir tarafa. Gülşen'i efendim şey, e, İmam Hatiplerle ilgili espri yaptığı için almadılar içeriye. Bir, dekolte kıyafetinden dolayı aldılar, hatırlayın. İkincisi ya kadın hanımefendi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, belli ki bağlı yani. Sıkı sıkıya bağlı. Vay Atatürkçü diye aldılar. Yandaşlarına bak. Vardı ya hani o sütyen takmadan sahneye çıkan. Nasıl tıktık içeriye? Böyle konuşuyorlar. İnanın aynen benim şu anda konuştuğum gibi konuşuyorlar. Ve o kadar geri zekalı çok ki aramızda.
Zavallı hanımefendinin çocuğu evde, hapiste. Sedef'in çocuğu evde, Sedef kırk dokuz gün hapis yattı. Ya ayıptır ya. Utanmaz bunlar ama. Ya ne yapmış Celal Şengör? De ki Hazreti Musa ile ilgili böyle söylemiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Kimse peygamberlere inanmak zorunda değil.
Laik demokratik sosyal hukuk devletiysek e, herkes fikirlerini özgürce beyan edebilir tabii.
Allah Allah ya.
E, bunu da zaten e, suç olacağını düşünse kamuya açık bir alanda, kamu yayıncılığı yapan bir televizyon kanalında zaten söylemezdi.